Kilis Belediye Başkanı ve provokatörler olabilir, onlara prim vermeyin demişti. Bu bilgileri paylaşmayı sürdüreceğiz A Haber ekibinden. Ata Gündüz Kurşun bir kez daha telefon attığımızda. Ata, bir kez daha sözü sana bırakalım. Sendeki bilgiler ne yönde?
Evet Akın Ünsal, biz de bölgeye ulaşmaya çalışıyoruz. Bölgeden yerel kaynaklardan aldığımız bilgilere göre şu an için bir kişi hayatını kaybetti ne yazık ki, bir temizlik görevlisi, iki kişi de yaralandığı belirtildi ki Kilis Belediye Başkanı Hasan Kara da bu iddiaları doğruladı. Tabii bölge çok sıcak. Neden sıcak? Sınırın hemen diğer tarafında çok şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Birkaç gündür oldukça yoğun çatışmalar yaşanıyor ki hatta geçtiğimiz hafta içerisinde yaklaşık 7-8 gün önce de Kilis'in Elbeyli ilçesinde Şehit Mehmet Bulut Karakol civarına da yine bir havan topu düşmüştü. Türk Silahlı Kuvvetleri de misliyle karşılık vermişti bu havan topunun düşmesinin ardından DAEŞ mevzilerine yönelik. Tabii şu an için 3 havan topu düştü belirtiliyor. İkisi boş araziye, birisi de okula düştü. Bu havan topunun DAEŞ militanları tarafından mı yoksa PYD militanları tarafından mı atıldığı henüz belli değil. Ancak önümüzdeki dakikalarda tabii ki resmi bir açıklama yapılacaktır. Ancak son birkaç gündür Kilis'in hemen karşısındaki Azez'de çok şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Çünkü DAEŞ militanlarının hedefi Esselame sınır kapısını ele geçirmek. Öncüpınar'ın hemen karşısındaki Esselame sınır kapısı çok önemli DAEŞ militanları için. İşte o bölgeyi ele geçirip Türkiye ile bir başka ifadeyle Kilis'te Halep'in bağlantı yollarını kesmek istiyor ki o noktada zaten Özgür Suriye ordusunun kontrolü altında Esselame sınır kapısı. Defalarca saldırı girişiminde bulunulmuştu. Çok şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Son birkaç gündür de o yaşanan çatışmaların sesleri Kilis kent merkezinden de rahatlıkla duyulabiliyordu. Biz yine gelişmeler oldukça aktarmayı sürdüreceğiz diyelim, söz tekrar buna bırakalım.